Devam edelim.
Evet, Türk Telekom e, bilanço sonrasında bir miktar geri çekilmişti ama son günlerde güçlü. Ee, geçen haftalarda başlayan bir yükseliş vardı. Ee, son iki günden, iki üç günden beri Turkcell öyle. Ee, bugün de e, hatta iki günden beri işte Turkcell'le birlikte bir miktar yukarıdaydı ama bugün güçlü bir açılış, gapli bir açılış gördük ve yüzde sekiz yani tavana yaklaşan bir e, durum e, oldu. Şimdi şöyle şey yaptığım zaman, pardon, şurada bir şeye değiştireceğim, bilmiyorum ekranda. Aha, şöyle yapayım. Ee, arka taraftan yazılar geliyor çünkü. Ee, şimdi, şimdi şöyle, e, yani bugünkü hareket veyahut da sektördeki hareket olumlu.
Evet, Mesut Bey yoğun. <laughs>
E, bilançoları Turkcell'in çok daha iyi bir bilanço gelmişti. E, Türk Telekom'a yanılmıyorsam bilanço sonrasında da bir miktar geri çekildiydi hatta. Hani biz burada zaten Turkcell'i model portföyümüzü de almıştık. Tercih edilecekse sektörden, iletişim sektöründen Turkcell'i tercih ediyoruz. Bir orta uzun vade, onu öncelikle belirteyim. Şimdi Türk Telekom'da teknik baktığımız zaman burada on dokuzlara kadar gerileme ve işte sonrasında özellikle işte dünkü kapanış olarak yirmi üç ellilerin üstünde kapatması, yirmi üç elli yirmi dört bantının üstünde kapatması olumluydu.
Hı hı.
E, bugün de hareket görüyoruz. İşlem hacmi de yüksek, göstergeler de pozitif. E, burada yirmi beş seksen bölgesi ilk direnç. Öncelikle yirmi dört üstünde kapanış olduğu sürece bu ara dirençler olmakla birlikte zirve bölgesine yirmi yedi yetmişlere kadar yükseliş ivmesinin devam etmesini, e, bekleyebiliriz. Yani, e, olumlu bir görünüm hakim. Bir de yükseliş trendimiz var bizim. E, bu yükseliş trendi de yaklaşık olarak işte ara direnç olarak yirmi altı altmışlardan geçiyor. Mühim olan artık bu aşamadan sonra yirmi dörtlerin üstündeki kapanış. Neden çıktıklarını, e, belki yani spekülatif haberler vesaire de dolaşıyor. E, yani biraz da dikkat edilmesi gerekir. E, kısa vadeli böyle trade'lerde çünkü Turkcell'de de aynı, e, şeyler var. E, Turkcell